Hareketimiz yüzüstü bacakları sallamak. Yatağımıza uzanıyoruz. Diz kapaklarımızdan dışarısı yatağın dışında boşlukta kalıyor. Ellerimizi yana uzatıyoruz. Ve bu şekildeyken bacaklarımızı sallıyoruz. Çok basit bir hareket. Bu basit hareketle diz yan bağlarımızı güçlendiriyoruz. Ayak kaslarımızı güçlendiriyoruz ve vücudumuzu rahatlatıyoruz. Özellikle kilo sorunu olan insanların çok rahatlıkla diz yan bağlarını güçlendirebileceği bir hareket. Vücudun hiçbir ağırlığı sadece ayak e, diz kapaklarından aşağı kendi ağırlığıyla yaptığı bir hareket olduğu için bize uzun vadede çok büyük kazanımlar sağlayacak bir harekettir. Bir süre yaptıktan sonra dinlenmeye geçiyoruz, bırakıyoruz. Dinlendikten sonra tekrar devam edebiliriz. Bu hareketi gün içerisinde istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Tek şartımız var, nabız atışını fazla artırmadan hareketimizi yapacağız.